Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Şöyle bir karlı havadan size bir görüntü atayım dedim. Kar yağmaya devam ediyor. Saygıdeğer arkadaşlarım. Böyle bir bakın. Harç kazanı bile üşüdü bak. Kar yağıyor. Böyle Hüseyin emmin uşağının rahmetli evinin yanına bak böyle. Böyle bu kadar yer görüküyor. Kar yağıyor çünkü. Güven Akçal kar yağıyor. Hasan buraya kar yağıyor böyle. Kar fazla da yok. on beş santimi anca geçti. Ama biz çok istiyoruz. Eskiden bir metre iki metre yağardı. Şimdi az yağıyor. Şöyle el sallayayım şöyle. Değerli arkadaşlar. Ahırın kapısı açık. Böyle. Bahattin Akçal bu şeyden izliyordur, Adapazarı'ndan. Karasu'dan. Böyle. Ben evin balkonuna çıktım böyle. Şöyle bana de bakın. Ha, şey de hazırladım. Her ihtimale karşı bak. Kavuğa göz yeri hazırladım. İkinci meslek gasp soygun yapmayı düşünüyorum. Böyle yakalanır mıyım bilmiyorum. Bıyığım.
Atma ya.
Niye la? Heh, böyle soğuğa karşı böyle bir kavuk aldım. Yaylaya gittiğimde üşüyordum. Ee, yüzümü üşütüyordu. Onun için aldım. Hasan. Oldu mu lan? Bekir kar yağıyor. Selam. Böyle Karadeniz'den size bir görüntü atayım dedim böyle. Herkese selam. Bitiriyorum.